7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 181 Cevapları. Tutku Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Fen Bilimleri Tutku Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 181. Aynı işlemleri bu kez cam şişe kullanarak yapınız ve gözlemlerinizi mercekler neler yapabilir? Etkinliği başlığı altında defterinize kaydediniz. Neler gözlemlediniz? Mercek ve cam şişe ile ışınları gazete kağıdı üzerinde odaklayıp beklettiğinizde kağıtta nasıl bir değişim oldu? Cevap, ince kenarlı merceklerin üzerine düşen ışık ışınlarını belli bir noktada topladığını öğrenmiştiniz. Odaklanan bu ışınlar o noktanın ısınmasına neden oldu. Cam şişe hangi tür mercek gibi görev yaptı? Cevap, ince kenarlı mercek gibi görev yaptı. Etkinlikten yararlanarak ormanlık alanlara bırakılan cam atıkların oluşturacağı tehlikelerin neler olabileceğini arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap, ormanlık alanlara bırakılan cam atıkları güneşli havalarda ışığı odaklayarak yangın riski oluşturabilir. Bu nedenle ormanlık alanlara cam atıklar bırakılmamalıdır. 6. sınıfta vücudumuzdaki sistemler ve sağlığı ünitesinde yer alan gözün yapısını ve görme olayını öğrenmiştiniz. Gözün yapısında bir mercek bulunduğunu hatırladınız mı? Bu mercek ince kenarlıdır. Göz kusurlarının giderilmesinde gözlük, lens gibi yapısında mercek bulunan araçlar kullanılır. Acaba mercekler başka nerelerde kullanılır? Cevap, mercekler şu alanlarda kullanılır. A. İnce kenarlı mercekler. Mikroskoplarda. Büyüteç olarak. Slide makinelerinde. Video ve dürbünlerde. Göz kusurlarının düzeltilmesinde. B. Kalın kenarlı mercekler. El fenerlerinde. Işıldaklarda. Göz kusurlarının düzeltilmesinde mercekler günlük yaşam ve teknolojideki kullanım alanlarını çeşitli kaynaklardan araştırınız. Edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla tartışınız. Merceklerin günlük yaşam ve teknolojideki kullanım alanlarını çeşitli kaynaklardan araştırınız. Edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap, teknolojide mercekler şu alanlarda kullanılır. A. İnce kenarlı mercekler. Mikroskoplarda. Büyüteç olarak. Slide makinelerinde. Video ve dürbünlerde. Göz kusurlarının düzeltilmesinde. B. Kalın kenarlı mercekler. El fenerlerinde. Işıldaklarda. Göz kusurlarının düzeltilmesinde. 7. Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 181 Cevabı.
İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.